Arkadaşlar burası yakan top oynamak için çok güzel bir yer, olur mu? Olur. Arkadaşlar ben Zorlu'yla sayışabilir miyim? Tamam olur.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuzun adı Yakan Top.
Verdim. Aldım. Verdim. Aldım.
Oyunumuz için en az altı kişi olmamız gerekir.
Verdim. Aldım.
Ve tabii bize bir top lazım.
Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Ben seçiyorum.
İki gönüllü aralarında sayışır.
Ceren.
Ve gruplarına alacakları kişileri tek tek seçerler.
Tamam. Herhalde olur. Tamam gel. Ben aldım. Hadi.
İki tane karşılıklı upuzun çizgi çekilir.
Şuradan çizebilirim.
Gruplardan birinin yeri iki çizginin ortasındaki boş alan olacak. Diğer grup ikiye bölünüyor.
Ben olmadı mı?
Biri bir çizginin gerisine, öteki de diğer çizginin gerisine yerleşiyor.
Hadi başlayalım. Tamam başlayalım.
Çizgiyi geçmek yasak. Ee, eğlence başladı. Hadi seyredelim biraz. Oyunda çizginin gerisinde duranlar ortadaki grubu vurmaya çalışacak.
Evet, daha vuramazsın ki.
Hop, hemen vuruldu.
Ya Celal.
Vurulan oyun dışına çıkıp bekliyor.
Almadım. Ya bir Karavan arkadaşlar. Başlayın. Celal gel.
Oo, harika! Topu yakaladı ve artık onun bir canı var. Evet, oyundan çıkarılan arkadaşını oyuna geri katarak canını harcamış oldu.
Saldır saldır saldır. Saldır. Neyse gel. Hadi ya.
Kamera görüyor musun? Yakalayın ve şeyi vurun. Celal'i vurun. Ayağından.
Allah! Of ya! Helal! Oh ya! Oh ya! Saldır, saldır, saldır!
Arkadaşlar, ortada olan grubun yakalayacağı her top bir can demektir. Topu yakalayan bir kez vurulunca oyundan çıkmaz. İki can iki kere vurulup oyunda kalma hakkı demektir. Ama oyundan çıkarılmış birini de bu canla oyuna yeniden katma seçeneğimiz vardır.
Bir, iki, üç, dört,
Hepimiz eninde sonunda mutlaka vurulacağız. Ama vurulmamak için devamlı çevik, hızlı, böyle kolay yorulmamak ve biraz da uyanık olmak lazım. Bunu grup olarak hep beraber başarabilirsek rakip tarafı çok yorarız.